Mavi mi yaptırsak?
Açık mavi.
Evet.
Esra'nın vardı.
Çok güzel böyle hani deniz mavisi. Şu bak şu mavi.
Bayağı açık.
Ha, ne renk yapacak? Neyse gidip orada bakarız anne.
Bakarız.
İyi, iyi.
Şimdi konuşmakla olmuyor.
Evet.
Biz gitmeden
Hayırlısıyla bir gidelim. Ha, ölçüyü aldıracağız o kadar. Kışın da söyleriz. Gelir mis gibi buradan alır, yapar.
Hasan verir anahtarı.
Mis gibi de koyar buraya. Ha?
Çünkü bir hafta on gün sürüyor. O zaman ben bunu yaptırım.
Ay, gelmeden önce veririz yapar.
Tabii tabii. Bir ay evvelden.
Mis. Acaba diyorum bunun arasını açsak mı? Yok. Birleşik ya bu. Ne seyrediyorsun burada, hamburger yapımı mı?
Hiç ben bu değiştirmiş insan bunu.
Ben elimi sürmedim anne, buraya koydun ben.
Ha sen, ben niye böyle buna gelmişim ben?
Ben ne bileyim.
Dur T V iki.
Hiçbir şey seyrettim Kızılcık Şerbeti son bölümü. Aşk-ı Memnu gibi yapmışlar biraz.
Evet.
Ha. Oo, bayağı bir karışmış ortalık.
Çok karıştı.
Herkes mi sen kendine bak dedi adama. Hala görüşüyor dedi.
He.
Kadın hamile, aldı başını gitti.
Kadın kada kaçtı.
Ya.
O çıkıyormuş, öylece çıkacak. Avrupa'ya gittim gibi.
Ha.
Ha, evli mahkum bir modacı kadınla.